Karasu'dan herkese selamlar. Bugün uzun zamandır gitmek istediğim ama her sene ertelediğim bir yere gidiyorum. Acarlar Longozu'na gidiyorum bugün. Açıkçası merak ediyorum. Son günlerde çok fazla böyle internet ortamında popüler oldu burası. Bakalım Acarlar Longozu nasıl bir yer?
Aklımda kaldığı kadarıyla biraz bilgi vereyim burası hakkında. Acarlar Longozu Sakarya ilinde Karasu ve Kaynarca ilçelerin arasında bulunuyor. Buranın uzunluğu yaklaşık olarak 7-7,5 kilometre, genişliği ise 250 metre 1250 metre arasında değişmekte. Karasu'ya uzaklığı 26 kilometre, Adapazarı'na uzaklığı ise yanılmıyorsam hemen hemen 50 kilometre civarında. Buranın yakın çevresinde 5-6 tane köy var. Bunlardan aklımda kalan Denizköy. Zaten şu anda bulunduğumuz konum itibariyle Denizköy diye geçiyor Acarlar Longozu. Tabii Karasu tarafında kalan kısmından bahsediyorum. Onun dışında aklıma gelenlerden burada yürüyüş yolu var. Restoran, sandal, deniz bisikleti, piknik alanı var. Sakarya Nehri'nin 6 kilometre batısında yer alıyor burası. Az önce zaten buraya gelirken videoda görmüşsünüzdür mutlaka. Sakarya Nehri'nin üzerinden geçmiştik. Şu anda yürümüş olduğum bu yol yaklaşık olarak 650 metre uzunluğunda. Fakat önümüzdeki günlerde burası tamamen kapatılacak ve 450 gün boyunca kapalı kalacakmış burası. Bu yürüyüş yolu 2100 metreye kadar çıkartılacakmış mesafe olarak.
Aynı zamanda buraya bir seyir terası için de bir kule inşa edilecekmiş. Alışveriş yapmaları için insanların restoran alanlarının yeniden yapılanması gerekiyormuş. Onlar yenilenecekmiş. Yani 450 gün boyunca burası tamamen kapatılacağı söyleniyor. Onun dışında aklıma gelenlerden Acarlar Longozu 2000'den fazla bitki türüne de ev sahipliği yapmakta. Bunlardan başlıcalarını saymam gerekirse su menekşesi, su lalesi ve çeşitli renklerde farklı farklı nilüferler var. Şu anda söyleyeceklerim bu kadar. Yani aklıma gelenler bunlar.